Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Five Nights oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu oyun yirmi T L bilmeniz lazım. Ee, hani bedava değil. Görüyorsunuz bunlar animatronikler. İki bu arada bu. Oyunda bir tane adam var. Beni korkutuyor. Bunlar değil arkadaşlar. Beni korkutan adam bir tane vardı ama nerede? Bir tane böyle uzun boylu. Ha bak şu yanda gibi. Burnum tıkalı bu arada. Hastayım bir de. O yüzden <laughs> aldırış etmeyin. Bir tane dayı vardı da o kimdi? Nerede? Bak böyle uzun boyları vardı. Ama balon mu? Aynı. Abi. He, korktum arkadaşlar. Var şimdi bakalım. Evet arkadaşlar. Birazcık kontrol ettim. Şimdi etrafı da arkadaşlar sesi de duymuyorum ya. Fena olacak. Sesi çünkü. İlk zaten şu mavili kanka. Arkadaşlar bunun e, bu arkadaşı da e, kostümünü yapacağım. E, arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Merhaba Ayıcık Bey. Ayıcık Bey. Bu ne ya? Arkadaşlar vallahi ne dediğini bilmiyorum. Arkadaşlar keşke İngilizce bilsem ama bilmiyorum. Arkadaşlar korkuyorum çünkü bir tane Freddy gelirse ben headshot olurum. Tabii de bir tane uzun boylu arkadaş var. Bize uçan tekme at. At. Bakın şu mavili kanka var ya, bizi headshot yapıyor. Tövbe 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 tövbe. Tövbeliyorum çünkü korkuyorum. Harbi. Korkuyorum. Dayı kaybolmuş olmayı. Dayı hepinizi izliyorum şu anda. Hayır. Hayır, pilim bitiyor. Arkadaşlar çok büyük sorun var. Pilim bitiyor. Dayı. Pil bitiyor dayı. Çünkü ben annemin kızıyım. Arkadaşlar dayı.
Of. Pil bitiyor arkadaşlar. Hayır. Pil bitmeden doldurmanız gerekiyor bu arada. Bitme lan. Abi kamera, kamera bitiyor. Abi kameranın şarjı bitti. Kamera bitiyor. Ha, şimdi anladım. Dayı, dayı. Arkadaşlar, ben galiba birazcık iyi oynuyor olabilirim şimdilik. Ama şimdilik. Has. Tö. Arkadaşlar birazdan bize uçan tekme atmaya gelecek canavar. Hmm. Dur lan, o Freddy'nin yanındaysa. Ben de Freddy maskesi giyiyorsam. O benim nereden Freddy olduğumu anlamıyor. Doğru, aslında yüz tanıma şeyi. Tövbe, buradan gelecek arkadaşlar. Hareket edersem beni hırpalayacak canavar. Ondan hiç ban yemedim. Yemeyeceğim. Aha, yaklaşıyor. Arkadaşlar işaret halay çekmeye başladı. Tamam. Arkadaşlar işaret neden yanıp sönüyor? Abi birazdan canım. Işıklar kapanıp gittiğinde canavar geliyor demek oluyor. İnşallah önüme o canavar atlamaz. Sinirim bozuluyor canavar yüzünden. Hadi artık. Hadi. Bekleyelim biraz. İşte bu canavardan bahsediyordum. Evet arkadaşlar, bay bay, görüşürüz. Bay bay.